Evet. Dikkat etmemiz gereken noktalar var ama bunlar o kadar zor şeyler değil yani. Ufak tefek şeylere dikkat ettiğimizde çok büyük maalesef şeylerin önüne geçebiliriz.
Kesinlikle.
Çok büyük şeyler yaşanabilir dikkat etmediğimiz zaman ama dikkat ettiğimizde de çok büyük sonuçların önüne geçebiliriz. Bir de cinsiyet farkından bahsettim ya, özellikle kız çocuklarına çok dikkat ediliyor ama erkek çocuklarına maalesef dikkat edilmiyor diye. Handan Hocam, siz ne dersiniz bu konuda? Ya burada da ailelere bir uyarı niteliğinde olsun. Nasıl biz hem erkeklere hem kadınlara gözlerini haramdan korunması dinimiz tarafından tavsiye ediliyorsa, biz kız çocuklarını çok mahrem görüp koruyabilirken niçin erkek çocuklarını korumuyoruz?
Bu aslında tabii ataerkil ailelerde birazcık da erkeğin güçlü olduğunu cinsel kimlikle göstermenin bir tezahürü olarak bunu görüyoruz.
Evet.
Tarihsel süreçte var. Aslında bu İslam'da yok.
Yok.
İslam'da böyle bir sünnet anlayışı da yok. Hani çocukların sünnet olmasından bahsettiniz de videoya çekiliyor. Efendim <laughs> videolar yayınlanıyor, yemekler veriliyor falan. Hani özellikle bu radikal feministler çok karşılar ya İslam'daki sünnet düğünü olayına. Halbuki İslam'da yok yani. Bu bizde daha sonradan gelişmiş.
Şamanizmden gelmiş.
Evet şamanizmden gelmiş bir alışkanlık olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada erkek ya da kız çocuğu diye bakmak çok yanlış. Her çocuğun kendine ait mahremiyeti var.
Hı hı.
Biz çocuklarımızın bebek de olsa mahremiyet bilinciyle onlara yaklaşmamız gerekiyor. Çünkü o çocuklar birey olduklarında bedenleri kendilerine emanet ama birey olana kadar bize emanet.
Evet.
Dolayısıyla biz emanete hıyanet edemeyiz ki yakın bir zamanda oldu. Çok uzakta değil ama ne zaman okudum hatırlamıyorum. Avrupa'da bir çocuk, ailesi işte erkek çocuk böyle Facebook'ta falan çıplak fotoğraflarını paylaşmış. Mahkemeye verdi ve hak tazminat. Yani tazminat istedi. Çünkü siz benim dedi varoluşsal bütünlüğümü zedelediniz ve aileye ceza verildi.
Hı hı. Hı hı.
Bu aslında Batı toplumunda da olan bir şey. Yani İslam toplumunda yok böyle bir şey.
Evet.
İslam toplumunda cinsiyetin mahremiyeti aynı şekilde iki taraf için de geçerli. Ve hocam önemli bir şeye temas etti. Ben de aynısını düşünüyorum. Bedenler, hani şimdi böyle bir klasik bir söylem var ya, benim bedenim, ister açarım ister kaparım benim bedenim. Halbuki bizim diye bir şey yok. Bizler, bu bedenler bizim emanetimiz. Emanetçi olduğumuz şeyleri hakkında da böyle tasarrufta bulunabiliriz diyemeyiz.
Evet.
Evet, yaklaşmamız, o sorumluluk bilinci olması gerekiyor.
Emanet bilinciyle yaklaşmak gerekiyor. Bedensel mahremiyet konusunda son bir noktaya daha temas etmek istiyorum. Sevgi meselesi. Çocukların özel alanlarından sevilebileceği algısı var maalesef. Yine bu toplumsal bir şey aslında, kültürümüzde getirdiğimiz hatalardan bir tanesi. Çocukların özel mahrem alanlarını öğretiyoruz ama anneannesi, dedesi oralardan öpmek, sevmek isteyebiliyor, değil mi?
Evet.
Burada nasıl bir zarar veriyoruz mahremiyet algısına çocuğun?
Yani nihayetinde burada o bölgelerden sevebilir algısı oluşuyor ve bunu bir başkası da yapabilir de oluşuyor. Yani nihayetinde sevilebilecek alanlardan bir tanesi de o bölgelermiş gibi bir eğitim alıyor.
Evet.
Ve daha sonra da istemediği bir yere gidiyor. Çocuk sevgi dilini, çünkü herkesin bir sevgi dili var. Biraz bu sevgi dili tamam fıtraten herkeste farklı olsa da bir aileden de gelen bir sevgi kültürü var.
Hı hı.
Ama biz ailede bunu yaparsak sonra ne olacak? Bir başkası, tanımadığı birisi de ona aynı sevgi dilini kullandığında ne var ki bu gayet doğal bir şey olarak algılayacak ama sonrasında sonuç bir istismara gidecek.
Yani çocukta normalleştiren de aile aslında, dikkat etmek gerekiyor ve şeyi de sormak istiyorum hocam.
Tabii.
Mesela böyle sevgiyi abartarak seni ısırırım, işte yerim gibi sevgi sözcükleri var ya, bunlar da aslında
Hatta parantez aşkım gibi.
gibi, bunlar da mahremiyete zarar veren yaklaşımlar.
Aşkım kelimeleri. Kesinlikle. Burada bizim yaptığımız çalışmada gördüğümüz şeylerden bir tanesiydi. Onu da söylemek istiyorum. Mesela çocuklarına bu özel bölgelerine isim verilmesi de vardı. Mesela işte çiçeğim diye mesela seviliyor oraya, bölgeye.
Hı hı.
İşte mercimek falan deniliyor.
Hı hı.
Böyle değişik değişik isimler.
Hı hı.
Bu tür isimler vermek de aslında son derece yanlış. Neden? Çünkü mesela çiçek ezilir ya da çiçek kırılırsa ya da çiçek solarsa ne olur? Bir daha telafi olur mu?
Olmaz. Evet.
Olmaz, değil mi? İşte çocuk da Allah korusun herhangi bir istismarla karşılaştı, bir duruma girdi. Ne oldu? Çiçek ezildi, çiçek kırıldı. Ve bir daha geri dönüşü olmayan bir duruma girmiş oluyor.
Evet.
Dolayısıyla böyle isimlendirmelerden kesinlikle kaçınmamız gerekiyor. Direkt hani dediğimiz gibi bacak arası, özel bölgemiz yani gibi kelimelerle hani direkt tıbbi isimler kullanılarak söylenilmesi ve yaklaşılması uygun görülüyor.
Hı hı.
Bu da çok önemli konulardan bir tanesi.
Burada bir parantez açmak istiyorum.
Buyurun.
Beden imgesini de bozmuş oluyoruz çocuğun.
Hı hı.
Yani bedenine ait organlara farklı imgelerle çocuk yaklaşıyor. Bu da o zaman onu nesne bir hale getiriyor. Bu da.
Bir nokta daha var. Bir de babalarımız özellikle kız çocuklarını kabullenemeyebiliyorlar. Mesela o benim kızım, o benim çocuğum. Ya ne var canım, ben onu sevemeyeceksem ya da ben ona böyle dokunamayacaksam, çekineceksem kime şey yapacağım gibi çocuğun büyümesini kabulleneme gibi bir durum olabiliyor. Bir sahiplenme şeyi oluyor. Rastladığımız bir durum. Bu noktada da hani babalarımız tabii ki çocuklarımızı rahatlıkla sevebilirler, sarılabilirler ama çocuk da zaten rahatsız olduğu zaman orada kenara çekilebilmeli. Ve dediğimiz gibi bu özel bölgelere dokunmaması gerekiyor.
Bir de mesela yaklaşımda da ne var canım ben senin babanım hani gibi de yaklaşmamak gerekiyor. Çocuk çekiniyor demek ki, orada bir şeyleri fark ediyor. Aslında bununla ilgili de bir sorun vardı. Aslında şöyle bir sorun var. Çocuklar bazen başkasının bedenini merak ediyor.
Annesine sorabiliyor, babasına sorabiliyor artık merak zamanlarında.
Merak oyunları.
Buradaki ebeveynin yaklaşımı da çok önemli değil mi? Aman yok merak etme, yasak, ayıp, günah demek çocukta nasıl bir algıya sebep oluyor?
Gereksiz. <laughs> Yani çocuğun daha çok merakını körüklemekten başka bir şey değil bu.
Hı hı.
Bir de hani açıklanamayacak hiçbir şey yok ki. Hepimizin bir bedeni var. O bedende de bir takım organlarımız var. Nasıl gözümüz var görüyoruz, burnumuz var kokluyoruz. Hani özel bölgelerimizde var. Özel bölgelerimizden de tuvaletini yapabiliyorsun, değil mi? Hani bunu açıklayarak çocuğa konuşulduğu zaman bunların hani aslında gayet doğal bir organ olduğunu, özellikle aslında hani bu noktada biraz daha hani biraz bilgi mahremiyetine giriyor ama yani kesiştiği bir noktası var ama özellikle ergenlik döneminde çocuklarımız için bu konu çok daha da bariz olabiliyor.
Hı hı.
Kız çocuklarında menstrual dönemine girmesi, hemen bunda utanılacak ve ortada konuşulamayacak bir konuymuş gibi ya da birilerinin onlarla bu konuda dalga geçmesi.
Evet.
Niye burada dalga geçilecek bir şey yok. Aslında bu bedenimizin son derece doğal döngülerinden bir tanesi.
Evet.
Ve bunu ağza almak, bununla dalga geçmek sadece bunu dalga geçeni komik duruma düşüren şeydir.
Evet, yani aslında çok doğal bir durum değil mi?
Evet, çok doğal. Niye buna gülüyorsun ki demek gerekir.
Çocukların bu yaşadıkları da doğal, merakları da doğal.
Hı hı.
Ebeveynler olarak da bunu fark edip ona göre yaklaşmak lazım.
Evet.
Ama terbiyesiz bunu nasıl merak edersin, ayıp günah boş versen değil de mantıklı açıklamalar yaparak çocuğun o andaki merakını gidermek yeterli böyle bir durumda diyebiliriz o zaman. Böyle kapatalım o zaman bedensel mahremiyet meselesini. İnşallah zihinlerdeki sorulara cevap olmuştur diyelim. Tabii ki ekranda gördüğünüz numara üzerinden sorularınız varsa bizlere iletebilirsiniz. Yayın devam ettikçe ben de uzmanlarımıza sorularınızı iletiyor olacağım.
Bir noktada bir şey de söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Özellikle biz çocuklarımızı severken bir de annelerde, babalarda bu son dönemlerde daha fazla bir şey var. Sevgiyi dudaktan dudağa öperek yapmak var.
Hı.
Bizim yaptığımız çalışmada da bunu anlayan velilerimiz olmuştu. Geri dönenler olmuştu. Dudaktan dudağa çocuklarımızı öperek sevmeyelim. Yani dediğim gibi bu da mahremiyet olarak onlara yanlış bir algı veriyor. Zararları da var. Çok fazla hani yani neticede mikrop geçişi sağlıyor, farklı şeyleri de var.
Hı hı.
Hani sağlık olarak da mahremiyet kuralı olarak da çok uygun bir davranış değil. Özellikle bundan da kaçınmamız gerekiyor. Bir şey daha söyleyeceğim. Özellikle bu eğitimde biz şunu çok gördük. Mesela çocuklar özel bölgelerini sayarken ailelerine biz hani bu bahsettiğimiz dudaklarımız, göğsümüz, kalçamız, bacak aramız diyerek öğrettiğimiz şeyi anneleri onları severken anne ensemi de öpme, boynumu da öpme gibi tepkiler verildiği görülmüş. Bu da bize şunu çıkarttı. Aslında özel bölge dediğimiz şey vücudumuzun her yeri. Rahatsızlık hissettiğimiz hiçbir noktadan hiç kimse bize dokunmamalı.
Yani bu özel bölgeler kesinlikle, ama çocuğumuzun boynu, bölgeleri, ensesi, bu noktalarda da bacaklarına da dokunmasından rahatsızlık duyuyorsa orada biz de kendimizi frenle basarak geri çekmeliyiz.
Evet.